Evet değerli Köy TV izleyenleri, Aslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza Aydın Efeler'den katılan Planus Dolu Savar firmasındayız ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Özgür Ocak Bey var. Ondan firma hakkında bilgiler alacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle dünden bugüne sizi ve firmayı tanıyalım Özgür Bey.
Biz 4 yıl önce dolu savar üretmek üzere kurulan bir firmayız. Türkiye'de ilk ve tek yerli firmayız bu makineyi üreten. Başladık. Önce tek bir modelle başladık. Daha sonra 3 ayrı modelimiz var. Piyasa koşullarının, piyasanın isteklerinin doğrultusunda 3 ayrı modelle şu anda piyasadayız. Önünde durduğumuz ise hareketli modelimiz. Farklı hasat dönemlerinde taşınabilir bir ürün istendi çiftçilerimiz tarafından. Tekerlekli modelimizde istenilen yere götürebiliyoruz. Bunların patentlerini aldık. Türkiye'deki hem üretim patenti hem de fikir patentlerinin hepsi bizdedir bu konuyla ilgili. Makinalarımız bu şekilde bir üretime başladık. Yaklaşık 4 yıldır da üretime devam ediyoruz.
Üç çeşit herhalde ürün var burada.
3 çeşit ürünümüz var. 3 farklı ürünümüz var. Bir basic modelimiz var, bir sabit modelimiz var, bir de hareketli modelimiz var.
Bu arkamızdaki herhalde yeni bir model.
Bu yeni model, bunu piyasaya bu sene verdik. İşte piyasa koşullarının, müşterilerimizin isteği doğrultusunda bu ürün şu anda piyasada oldukça da talep görüyor.
Peki biraz çalışma sisteminden bahsedelim. Özellikleri nelerdir? Ürün nasıl çalışıyor?
Bu makine dolunun oluşum döngüsünü durdurarak dolu yağmasına engel oluyor. Ürettiği yüksek frekanslı ses dalgalarıyla dolunun oluşum döngüsünü durduruyor ve etki alanının içindeki dolu yağışına engel oluyor. Daha öncesinde dolu oluşmadan önce çalışması gerektiği için biz otomatik bir çalışma sistemi var. Dolu makinenin olduğu yere 7 ila 10 kilometre kala makineye gelen bir sinyalle beraber radar istasyonumuzdan makine otomatik olarak çalışmaya başlıyor ve dolunun oluşumunu engelliyor. Minimum 800 dönüm arazide etkilidir bu makine. Dolunun yüksekliği arttıkça, oluşum yeri arttıkça doluda bu alan daha da genişliyor.
Çok güzel. Ya siz de biliyorsunuz, size de şikayetler geliyor. Farklı ürünlerle ilgili ama size geldiğini söylemiyoruz. Kullanımı ile ilgili sıkıntılar var değil mi piyasada? Yani bunun kullanımı çok önemli değil mi?
Kullanımı çok önemli. Biz insan inisiyatifine bırakmıyoruz makinemizi. Çünkü dolu bulutu, evet, dolu bulutu tek bir buluttur.
Her bulutta adam çalıştırıyor bunu.
O bulutta çalışması gerekiyor. Öbür türlü her bulutta kullanıldığı zaman işte yağmur engelleniyor gibi söylemler söz konusu. Fakat 1980 biz makinelerimizin kurduğumuz her alanda 1980'den 2024'e kadar geçen bu 44 yıllık zamanda Yağış miktarlarını, yağış rejimlerini çok net olarak görebiliyoruz. Köy anlamında bile görebiliyoruz. Hem saat, gün, ay, yıl olarak görebiliyoruz. Bizim makinelerimizin kurulduğu yerlerde tam otomasyonlu şekilde çalıştığında yağmurda bir eksilme söz konusu değil. Bunu net olarak, bilimsel olarak da veriyoruz. Yeni çıkan bir çalışmamız var. Üniversite çalışması elimize geçti. Bu çalışmada etkinliği, dolu ile ilgili etkinlikleri de kanıtlandı makineler.
Çok güzel.
Sağ olun.
Peki son olarak buradan fuardan, Mersin'den neler söylersiniz üretici kardeşlerimize?
Mersin bizim için çok önemli. Çok değerli üreticiler var. Emekleri çok yoğun. Emekleri boşa harcanmasın. Dolu bütün emeklerini yok etmesin diyoruz. Planus yanınızda diyoruz.
Çok güzel.
Sağ olun.
Yani bir dönemi kaçırdığı zaman zaten sıkıntılar peş peşe gelebiliyor.
Evet, çok kesinlikle, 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 kesinlikle.
Onun için önemli diyor. Gerçekten çok önemli. Peki Özgür Bey, tebrik ediyorum sizi. Böyle bir ürünü Türkiye'ye kazandırdığınız için başarılar efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Planus Dolu Savar'dan Özgür Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Mersin Fuarı farklı bir standta devam edecek.